Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Asus monitör tuş kilidi açma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Asus monitör tuş kilidi fonksiyonunu etkinleştirmek ya da devre dışı bırakmak için menü tuşuna yaklaşık beş saniye boyunca basın. Menü tuşuna bastıktan sonra tuş kilidi ibaresi gelecektir. Tuş kilidi ibaresine dokunduktan sonra tuş kilidini açabilirsiniz. Tuş kilidi fonksiyonuna tıklamanız gerekiyor. Tuş kilidi fonksiyonundan etkinleştir butonuna basın. Daha sonrasında tuş kilidi açılacaktır. Menü tuşuyla beraber beş saniye basın. Asus monitörde tuş kilidini açmak için ya da devre dışı bırakmak için sizlere bahsettiğimiz bu aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Asus monitör tuş kilidi açma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.